Elon Musk, Amerikalı iş adamı, 200 milyon takipçisiyle adeta Venezuela sağ muhalefetin reklamını yaparak Maduro'yu da uluslararası kamuoyunda küçük düşürücü açıklamalarda bulunmuştu. Yer yer sokağa çıkan insanlar askeri birliklere darbe talebinde bulunmakta, kamyonların ve silahların çalındığına dair bilgiler bulunmakta. Ülkede bir iç savaş dinamizmi bulunmakta. Ancak Venezuela elitleri arasında bir iç savaştan bahsetmemiz şu an için mümkün görünmemektedir. 28 Temmuz günü Venezuela halkı sandık başına gittikten sonra bütün gözler Venezuela Yüksek Seçim Kurulu'na ve aynı zamanda Venezuela'da bir realite olan Venezuela ordusuna tüm gözler çevrildi. Bu bağlamda şunu ifade etmemiz gerekiyor. Venezuela'da oylama ülkemizde yapıldığı gibi klasik usul değil, elektronik yöntemle yapılmakta ve bu elektronik yöntemle oylama yapıldığında tutanaklar da partililer tarafından genel merkezlerine gönderilmekte. Bu bağlamda elektronik oylama sistemi aslında güvenilir bir sistem. Tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi. Bu siyasi partiler tarafından da tutanaklarla da kayıtlar altına alınabilmekte. Yani elektronik ortamda oluşabilecek bir hata ya da kaza tutanaklarca da sabit bir şekilde tekrar yerine getirilebiliyor. Dolayısıyla sağ muhalefet bloğu seçim günü için sadece 600 bin kişiyi sandık için görevlendirmişti. Venezuela'da Maduro hükümetini üçüncü kez başkan seçildiğini ilan etmek durumunda kaldı seçim kurulu. Başını Brezilya'nın çektiği Brezilya, Meksika ve Kolombiya, Latin Amerika'nın en güçlü 5 ülkesinin 3'ü resmi bir açıklama yaparak seçim tutanaklarının eşleştirilmesini beklediklerini ve seçim kurulunu ve Maduro hükümetini bu tutanakları açıklamaya davet etti. Şunu söylememiz gerekiyor. Venezuela Seçim Kurulu şaibeli açıklamayı yaptıktan sonra ve eleştirilere de cevap veremeyince kurumun internet sitesini kapattı. Halk ve muhalefet sorunlarına ve sorularına cevap verebilecek bir platform bulamayınca sokaklara çıkmak durumunda kaldı. Venezuela'da şu anda kış mevsimi yaşanmakta ve yaz mevsiminde yaşandığı gibi protestolarda güçlü bir katılım sağlanamamakta. Ancak özellikle sosyal medya ve konvansiyonel medyada yoğun bir Maduro eleştirisi gerçekleştirilmekte. Sağ muhalefet güçlü bir şekilde Maduro ve seçim kurulunu eleştirmekte ve sonuçları kabul etmemekte. Yer yer sokağa çıkan insanlar askeri birliklere darbe talebinde bulunmakta ve tankların üzerine fotoğraflar çekilmekte. Bazı askeri tesislerde kamyonların ve silahların çalındığına dair bilgiler bulunmakta. Bunların dışında Maduro hükümetine yönelik bazı paramiliter ve mafyatik grupların da silahlı gösteriler yaparak her an silahlı bir isyan içerisine girebileceğini gösteren bazı görüntü ve paylaşımlara söz konusu. Ancak şunu net bir şekilde vurgulamamız gerekiyor. Bu bağlamda Maduro kendisini %55, %60'lara kadar destekleyen tabanı, özellikle işçilerin, yoksul kesimin desteğini kaybettiğini görüyoruz. Nitekim başkent Caracas başta olmak üzere ülkenin birçok eyaletinde, gecekondu semtlerinde ya da ötekileşmiş fakir ve yoksul semtlerde tencere tava sesleriyle seçim sonuçları protesto edilmekte ve Maduro hükümeti yoğun bir protestoya maruz kalmaktadır. Dolayısıyla siz ister ABD deyin, ister ise başka bir ülkeden bahsedin. Kendinize yönelik artık açık, legal ve illegal müdahaleyi açık hale getiriyorsunuz demektir. Bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapmış olan Maduro'ya yönelik defalarca kez suikastler ve askeri darbeler tertip ettiğini biliyoruz. Maduro yönetimi ilk kez bu kadar halk desteğinden yoksun olarak ABD'nin karşısında. Dolayısıyla kendisine yönelik her türlü illegal veya legal senaryoyu da satın aldığını söyleyebiliriz. Seçim öncesinde yapmış olduğu açıklamada Maduro kendisinin seçilmemesi durumunda ülkenin bir iç savaş sürükleneceğinden bahsetmişti. Nitekim bu iç savaş koşullarını aslında demokratik sonuçları kabul etmeyerek nitekim kendisi sunmuş oluyor. Dolayısıyla Maduro her ne kadar silahlı kuvvetler içerisinde generaller üzerinde büyük bir desteğe sahip olsa da ordunun genç kadroları nezdinde değil destek, yoğun bir eleştiriye maruz kalmakta. Nitekim Venezuela Silahlı Kuvvetleri 50'li yaştaki olanlar Maduro ve Bolivarcı yönetime yoğun bir destek gösterirken genç subaylar arasında Maduro'nun büyük bir sempatisi olmadığından bahsedebiliriz. Dolayısıyla Maduro yönetimine kızan ya da ABD finansmanı CIA'in, Pentagon'un desteğiyle örgütlenen alt düzey askerlerin Maduro'ya yönelik silahlı bir isyan başlatmaları ihtimal dahilinde olmakla birlikte Venezuela ordusunun dikey bir hiyerarşi içerisinde komuta kademesinin buna müsaade etmeyeceğini düşündüğümüzde orduda bir parçalanmadan bahsedebiliriz. Dolayısıyla iç savaş koşulları fiilen ortada olmakla birlikte eyleme geçmediğini ve silahlı kuvvetlerin komuta kademesinin buna destek vermediğini vurgulamamız gerekiyor. Ülkede bir iç savaş dinamizmi bulunmakta. Ancak Venezuela elitleri arasında bir iç savaştan bahsetmemiz şu an için mümkün görünmemektedir. Bu olasılığın düşük olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Elon Musk, Amerikalı iş adamı, Venezuela seçim sürecinden beri 20'den fazla tweet atarak Maduro'yu adeta alaylarcasına onunla dalga geçen tweetler atarak Venezuela halkına Maduro'ya oy vermemelerini, sağ siyasetçileri Oy vermeleri konusunda sürekli olarak açıklamalarda bulunmuş ve 200 milyon takipçisiyle adeta Venezuela sağ muhalefetin reklamını yaparak Maduro'yu da uluslararası kamuoyunda küçük düşürücü açıklamalarda bulunmuştu. Tabii Elon Musk milyarder bir iş adamı. Elon Musk dünyada elektrikli otomotiv, uzay teknolojisi ve sosyal medya yatırımlarıyla bilinen bir girişimci olmakla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle cumhuriyetçileri destekleyen bir iş adamı olarak bilinmektedir. Bu bağlamda Elon Musk'ın yapmış olduğu açıklamalar Venezuela siyasetine darbe, suikast, iç savaş gibi söylemleri de beraberinde getiriyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu işin neresindedir sorusunu akıllara getiriyor. Şimdi Venezuela'nın dünyada bilinen iki tane büyük ham madde ürünü var. Bunlar petrol ve altın. Elon Musk burada yok. Elon Musk Venezuela'daki nikel teknolojisi ve altınla ilgilenen biri. Çünkü mesela Bolivya darbesi 2019 olduğunda neden bu darbeyle bu kadar çok ilgileniyorsun diye sorular sorulduğunda Elon Musk sosyal medyada yine orada da yine sağ Bolivya sağını desteklemiş. Elon Musk'ın lityum ham maddesiyle ilgilendiği ve elektrikli araçların aküleri, elektrikli ev araç gereçlerin pillerin ham maddesi olan lityum rezervleriyle ilgilendiği ve bunlara yönelik bu ülkede yatırımlar yapmayı hedeflediği anlaşılmıştı. Nitekim Elon Musk'ın dışında Hindistan, Japonya, Almanya ve İngiltere'de yine lityum ham maddesi yakından ilgilenerek aslında Elon Musk'la bir rekabet koşullarını oluşturmuştu. Nitekim Elon Musk Bolivya darbesine Çin'le rekabet ederek darbeyi desteklemişti. Bu bağlamda 2024 yılında Maduro'ya yönelik sağ muhalefet bloğunu desteklemesi nikel teknolojisiyle açıklıyoruz. Nikel ve altın teknolojisiyle açıklıyoruz. Çünkü Elon Musk aynı zamanda uzay yatırımlarıyla, uzay teknolojisine yapmış olduğu yatırımlarla biliyoruz. Elon Musk Venezuela'da nikel madeni ve altın madenleriyle ilgilenmekte. Elon Musk'ın ana çalışma faaliyet alanlarının içerisinde nikel madenlerinin, nikel türevi ürünlerinin yer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Maduro karşıtı ve Elon Musk karşıtı olan Maduro gibi birbirlerini düşmanlıkla tanımlayan iki kişiliğin birbirlerine rakip olması, rekabet etmesi anlaşılabilir bir gerekçe olarak karşımıza duruyor. Elon Musk Maduro yönetimine karşı çünkü Venezuela'da faaliyet gösteren ve aynı zamanda Elon Musk'ın rakibi olan Çinli şirketler faaliyet gösteriyor. İngiliz şirketler yeni yeni anlaşmalar yaptı ve gizlice Maduro ile görüştü. İngiltere Başbakanı Sunak gizlice Venezuela'yı ziyaret etmiş ve özellikle altın ve nikel madenleriyle ilgili görüşmeler yapmış.
İngiliz Başbakanı Sunak'ın yapmış olduğu bu açıklama yine Amerikan medyası tarafından dünyaya afişe edilmişti. Dolayısıyla Elon Musk nikel madenlerini ve nikel madenleri üzerinden yapılacağı üretimleri sağ muhalefetle daha rahat yapacağı için Venezuela sağ muhalefetini desteklemekte ve Maduro karşıtı açıklamalar yaparak onu uluslararası kamuoyunda küçük düşürmeye çalışmaktadır. Venezuela ordusu Amerika Birleşik Devletleri'ne göbekten bağlı bir orduydu. 1992 yılında Hugo Chavez albay rütbesiyle bir darbe yapmaya kalktı ve başarısız oldu. Hapis cezasından sonra tahliye edilince siyasete evrildi ve 1995 yılında seçim marifetiyle iktidar oldu. İktidar olduktan sonra yaptığı ilk iş Venezuela ordusunu ve istihbarat servisini Amerika tandanslı olmaktan çıkartıp birazcık da milli bir seviyeye getirmekti ve görece de başarılı oldu. Ancak onun başarılı olması yıllarını aldı. Ülkede darbe kalkışmaları, suikast girişimleri hiç bitmek bilmedi. Hugo Chavez'in kanser olup vefatından sonra yerini dönemin Dışişleri Bakanı olan ve şimdiki mevcut Cumhurbaşkanı Nicolas Maduro'ya bıraktı. Maduro da benzer politikayı izledi. Ancak ordu Chavez'ci ve Maduro'cu olarak ideolojik olarak bölündü. İdeolojik olarak bölündü ancak yarılma gerçekleşmedi çünkü Amerikan karşıtlığı üzerine birleşmiş bir ordu komuta kademesinden bahsediyorduk. Ülkede Maduro döneminin 12 yıllık iktidarında Amerikan karşıtlığı devam ettiği gibi ordunun komuta kademesi de Amerikan karşıtlığı üzerinden şekillendi. Subaylar, genç askerler arasında ideolojik anlamda Amerikan karşıtlığı ya da Amerikan yanlısı olmanın bir karşılığı olmadığı için Venezuela ordusu ekonomik düzeyde aslında ikiye bölündü diyebiliriz. İdeolojik anlamda olmasa bile ekonomik anlamda ikiye bölündü. Ne demek bu? Maduro yönetimi kendisine sadık askerlere sürekli olarak rütbeler dağıttı. 2000'den fazla general rütbesinde asker bulunmakta ve bunlar hem silahlı kuvvetlerden maaş almakta hem de sivil kadrolara atandığı için hem muvazzaf hem de emekli olarak sivil kadrolara görev alabilmekte. Ancak genç askerler arasında böyle bir durum olmadığı için silahlı kuvvetlerde genç subaylarla 50'li yaşlardaki subaylar arasında ciddi bir görüş ayrılığı yaşanmakta ve bunun merkezinde Maduro yanlısı ve Maduro karşıtı olmak üzere bir bölünme söz konusu. Nitekim seçimden bir yıl önce Maduro 100 civarında amiral ve general pozisyona çeşitli subayları atamak durumunda kaldı. Dolayısıyla bu Venezuela ordusunda her 60 kişiden birinin general olmasına tekabül eden bir korkunç bir durumu ortaya çıkardığı için neredeyse elinizi atsanız generale değecek bir durumu söz konusu oldu. Dolayısıyla Venezuela ordusunun alt kadrolarında bir Maduro karşıtlığı var. Maduro'nun bahşetmiş olduğu rütbenin yanında sivil pozisyonlarda mevki vermesinden kaynaklanmakta. Nitekim Venezuela ordusu turizmden madenciliğe, belediyecilik hizmetinden altyapı hizmetinden, belediyecilik hizmetinden altyapı hizmetine kadar çeşitli sivil kadrolarda önemli kritik pozisyonları görev almakta. Dolayısıyla bu Venezuela'da Maduro'ya yönelik sadık generallerin ve komuta kademesinde oluşmasına neden olmakta. Bu bağlamda Venezuela ordusunda bir isyan beklememekle birlikte genç subaylar ve genç askerler arasında, düşük rütbeli askerler arasında bir homurdanma olduğunu ve dışarıdan bir organize bir şekilde birilerinin devreye girmesiyle bir iç savaşı evrilebileceğinden bahsetmekle birlikte bu iç karışıklık başka ülkede yayılabilir ama bu olasılık zayıf duruyor. Zira öncelikle Maduro hükümetin iktidarı tutan bir Küba istihbaratı ve Küba devletinden bahsetmemiz gerekiyor. Amerikan karşıtlığı Küba'da da ve yıllardır, 70 yıldan fazladır Amerikan ambargosuna maruz kaldığı için Küba doktorlar ve istihbaratçılar üzerinden petrol karşılığında Venezuela'ya hizmet vermekte. Bu bağlamda Maduro iktidarını ve Venezuela İstihbarat Servisi SEBIN'i Küba istihbaratı konfirme etmekte. Aynı zamanda Kübalı sağlıkçılar marifetiyle de Venezuela'dan ücretsiz yakıt desteği almaktadır Küba. Daha önceki darbe kalkışmalarını büyük oranda Küba istihbaratı engellemiş ve Kolombiya üzerinde Kolombiya sağ hükümetleri ve Kolombiya İstihbarat Teşkilatı, Kolombiya Silahlı Kuvvetleri üzerinden çeşitli istihbaratlar sağlayarak Maduro hükümetini ayakta tutmayı başarabilmişti. Ancak yüksek enflasyon, hayat pahalılığı benzer şekilde Küba'ya da yansıdığı için benzer sosyal gerilimler Küba'da da bulunmakta. Dolayısıyla Küba rejimi her ne kadar büyük oranda Maduro'ya gebe kalmasa bile ekonomik anlamda alan açtığı için olası bir Maduro iktidarının düşüşünün Küba'ya da yansıması olumsuz olacaktır. Bu benzer durum yine otoriter yönetimiyle bilinen Nikaragua'da, Honduras'ta, Bolivya'da da sol otoriter yönetimlerin iktidar olduğu ülkelere de yansıması mümkündür. Nitekim Bolivya'da da benzer bir siyasi gerginlik durumu söz konusu. Haziran ayı içerisinde benzer bir gerilim söz konusu. Geçen ay Bolivya'da bir darbe kalkışması yaşanmış. Eski başkanla mevcut başkan arasında bir iktidar savaşı yaşanmakta. Yine aynı şekilde Nikaragua'da uzun yıllardır ülkeyi yöneten Ortega ailesi yoğun bir eleştirilerin altında. Dolayısıyla bu Maduro iktidarına destek veren otoriter yönetimler aynı zamanda kendi ülkelerini de konfirme etmek ve bölgesel destek almak için Maduro'yu desteklemekte. Maduro'nun seçim zaferini ilk tanıyanlar Bolivya, Nikaragua, Küba ve Honduras olmuştu. Bu bağlamda Maduro hükümetinin olası bir siyasi krize girmesi demek aynı zamanda ismini saymış olduğumuz bu dört ülkenin de siyasi bir krize girebileceğini habercisi diyebiliriz. Bu bağlamda seçimleri sessiz, aynı zamanda seçim kurulunun açıklamasını bekleyen Kolombiya, Brezilya ve Meksika süreci takip etmekte. Arjantin'in başını çektiği ve Ortak bir bildiri yayınlayarak mevcut sonuçları kabul etmeyen Costa Rica, Uruguay, Şili, Paraguay gibi ülkeler Maduro'nun zaferini kabul etmemekte, seçim kurulunun şaibeli sonuçları açıkladığı yönünde eleştirilerde bulunarak Venezuela sağ muhalefetini açık bir şekilde desteklediğini görüyoruz. Özellikle Arjantin Cumhurbaşkanı Javier Milei'nin başını çekmiş olduğu bu sağ blok Latin Amerika'da Maduro karşıtlığının adeta merkez üssü konumunda. Latin Amerika'nın en güçlü 5 ülkesinin 3'ü resmi bir açıklama yaparak seçim tutanaklarının eşleştirilmesini beklediklerini ve seçim kurulunu bu tutanakları açıklamaya davet etti.